Efendim? Meryem Hanım merhaba, nasılsınız? Teşekkür ederim, siz? Ee e işte, ya Ömer aradı da beni, şu hastanedeki genç. Vural, ifade vermiş. Ya? Yok, sevinmeyin hemen, o da inkar etmiş. Nişandan sonra eve döndüm demiş, annem babam şahit demiş. Gerekirse başka şahitlerim de var demiş. Biri evlerinde çalışan yatılı elemanmış. Kapımıza gelip özür diledi Fatma Gül'den. Biz de kaç kişi buna şahidiz. Kerim onun doğruyu söyleyeceğine inanıyordu. Ben de umutluydum ama. Ben de. Yaşaranlara rağmen söyleyecek diyorum. Demek ağırlıklarını koydular, onu da susturdular. E, durum böyle. Kerim yanınızda mı? Yo yo, evde değilim ben zaten. Dışarıdayım. Tamam, ben arar ona da haber veririm şimdi. Aramayın lütfen. Haberi olmasın bugün. Ne Fatma Gül'ün ne de Kerim. Tamam mı? Olur. İlk defa birlikte dışarı çıktılar da... Keyifleri kaçmasın olur mu? Ben yarın söylerim onlara. Siz nasıl isterseniz. Ömer'e de söyleyeyim bu akşam konuşmasın onunla. Çok sağ olun. Ee, yarın konuşuruz gene iyi günler. İyi günler Kadir. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.